Hey! İşte o an geldi. Şeker mi şeker bir bölüm seyretmeye hazır mısınız? Jöle şişesi meydan okumasına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Vay! İki gizemli milkshake. Hmm, deneyelim mi? Blok blok. Hey! Neden daha iyisini yapmıyoruz? En sevdiğim biraz çilek. Olmazsa olmaz dondurma. Aa! Enerji içinde biraz protein. Bam! Sonucunu hayal bile edemiyorum tanrım. Aa, işte oldu. <laughs> Bakalım senin kadar tatlı olmuş mu baby? Oo, o da ne? Bunlar kas mı? Dokunabilir miyim? Bakayım. Of! Vay! Sakın bir daha deneyeyim deme. Ah! Ah! <laughs> Sana dikkat et demiştim bebeğim. Sıra bende kızlar. Sarımsakları doğra. Aa, aman tanrım, küçücük yapmak hiç de kolay değil. Kıvam için biraz su ekle ve bekle. Sonuç ne mi dersin? Ha! Oh. Servise hazır tatlım. <laughs> Saçlarım. Ama neden? Hazır mıyız? Ha! İki jöle sodası. Aman tanrım. Köpek balıklı. Oo. Ah. Hmm. Vay! Büyülü köpek balığı jelibonu, hem de koca bir tabak. Aa. Hmm. Hmm. Aa! İnanamıyorum Amina, şuna bir bak. Am. Am nam nam. Ayıcıklı jelibon. Aa! Ha, Amina. Sakın merak etme, tek bir ayıcık bile başkasına gitmeyecek. Aa! Şişenin etiketlerini mi değiştiriyor? Ha? Daha çok jöle. Am nam nam. Aa, iğrenç, iğrenç. Ha? Sendin. Sen görürsün. Aa, ne oldu? Bu da ne? Aman tanrım. Aa! Wow. Ha! Yüzünü görmeliydin tatlım. Kazanan belli sanırım. Hey, bu da ne? Peki ama neden benimki daha küçük? Kırt. Bakalım içinde ne var? Kontrol edelim. Jöle topu. Ah evet.
Bence onu merdaneyle açmalıyız. Vay! Bu jöleden bir maske. Güzelliğim için sadece buna ihtiyacım var. Tatlım gördün mü? İzlemeye devam et. Enfes bir atıştırmalık. Tekrar saralım. Jöle burrito. Hmm. İyi ama Rachel'ın ne eksiği var? Bam! Jöle göz küreleri. Ha, harika. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Tanıdığımız Rachel bunlara kimseyi dokundurmaz. Demek öyle. En büyüğüyle. Oyun başlasın. Bam! Pudra gücü. Ah! Hepsi benim, hepsi. Amina! İki tane görüyoruz, doğru mu? Bildiğim bebek biberonu bu. Sakın bana bakma. Hmm. Oh. Amina'nın yine harika bir fikri var. Hadi parti başlasın o zaman. Şekerler derhal içeri. İtiraf etmeliyim, aklından geçeni ben bile tahmin edemiyorum. Aa! Vay! İnanılmaz bir jöle suyu oldu. Hem de göz alıcı. Şey, ben de istiyorum. Aa, şey, ben de sadece bir paket kaldı. Üzgünüm. <laughs> Yoksa Amina yardım etmeye mi karar verdi? Hadi canım. Mutfağa mı gidiyor? Aman tanrım. <laughs> Pek iştah açıcı görünmüyorlar. En azından benim smoothie'mde asla bulunmaması gerekenler burada toplanmış. Ah. Pes etmek yok. Hepsini içine doldur. İşte bu. Biraz da su ekledik mi? Tatlım işte harika oldu. Karıştırmaya başla. Oo baby. İşte bu, işte bu. Rachel için oldukça sağlıklı bir içecek olacak. Aa! Berbat. En kötü düşmanımın bile bunu tatmasını istemem. İşlem tamamlandı. Aminacığım, benden sana şefin özel spesiyeli. Aa, aman tanrım. Yeşil mi oldum ben? Ne? Ah! <laughs> Yenildim bebeğim. Oh evet. Vay! Jöle sodası hem de aromalı. Aa! Amina limon aromalı sodayla başlıyor. Hmm, tadı iyi duruyor. Ben de, ben de. Bu balık aroması mı? Deneyelim. Hmm. Ha? Ay yok. Ah! Bu etiketler de neyin nesi, inanamıyorum. Neyse ki şekerlerim burada. Şeker çubuklarının üzerine biraz limonlu jöle sürelim. Çifte lezzet.
E tabii ki hepsi bitmedi. Biraz mola vermelisin. Hmm. Kapandı. Ha! Çalışıyor. Çok iyi gidiyorsun ama daha farklı tatlar da deneyebilirsin bence. Rachel'ın şikayet edeceğini hiç sanmıyorum. Hmm. Eh, belki bu kadar mola yeterlidir. Ha! Zavallı Amina bunu nereden bilebilirdi ki? Dikkat et Amina, yangın söndürücüye ihtiyacın olabilir. Hayat bazen biraz acıdır. Bakalım neler olacak. Nam. Hmm. Acı! Oo! Süt jölesi nerede? Tatlı tatlı istiyorum. Ah. Hmm. Ha! Kahretsin sendin. Açalım mı? Taş, kağıt, makas. Ah işte sen. Rachel. Jel şekerlemeler. Ah harika. Şunların mükemmelliğine bakın. Ve bir sürü çeşit aroma. Tanrım hepsini yemek istiyorum. Hadi canım yakala hepsini. Ah. Mm, nom. Sen devam et. Bunu sen istedin tatlım. Vay! Şunlara bir bak. Aşırı miktarda şekerleme. Rüya gibi. Hadi sizlerle bir şeyler yapalım. Aa. Bunları bir yere göndermeli. Hey! Ha! Ha! Ah! Boom! Hmm. Hmm. Biri Rachel'ın özel güçleri olduğunu söylemiş miydi? Hem de ne güç. Amina? Hmm. Zavallı kız. Hey! Kutsal şekerlemeler. İşte benim hazinem. Rachel da aynı fikirde. Ha! Oo. Aa. Vay! Tanrım üstelik çifte aroma. Yani çifte lezzet, çifte eğlence. Rachel her zamanki gibi daha fazlasını istiyorsun. Kahretsin ama çok lezzetliler. Tatları tartışmaya açık bile değil arkadaşlar. <laughs> Wow! Am nam nam. Ah! Sanki kutsal bir iş. Bu kızlar sanki şekerleme yemeye odaklanmış birer makine gibi. Mina, Amina'nın her zamanki gibi başka bir planı var. Fön makinesi, başla! Enfes şekerli jöle içeceği. Sen değil de kim kazansın? Ben de istiyorum. Sen kendi hakkını tamamladın. Hı. Ah.
Loli? Hayır, dev hipnoz makinesi. Aa, işe yarıyor. Afiyet olsun, tadını çıkar canım. Hey Mina, orada mısın? <laughs> Bu da ne? Vay! Bundan ne çeşit bir hayvan çıkabilir ki? Rachel'ınki nedense yine çok küçük. Minik yumurta jelibon. Oo. Nam. Ama çok güzel. Vay! Tamam. Bam! Of! İşte şimdi patron kim göreceksin dostum. Ah, neden olmadı? Nerede hata yaptım? Ah! Ah! Yoksa oldu mu? Kırıldı mı? Ha? Sonunda açıldı. Oley! Ah, ne kadar da çok şey var. Hmm. Şey, ben de. Hayır, asla. Ha, tamam. Ama onu tutmak ne mümkün. Amina, baksana. <laughs> Al tatlım, balonlar da benden. Ve Amina balonla yükselir. İyi yolculuklar bebeğim. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarımız yolda. Yeni hikayelerle burada buluşalım, olur mu? Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.